Ayasofya açılacak. Hem de öylesine.
Vakıflar Genel Müdürlüğü Ayasofya'ya yüksek tonajlı araç sokulduğu yönündeki haberlerin gerçeği yansıtmadığını açıkladı. Yapılan çalışmaların bilimsel raporlar ve koruma kurulu kararları doğrultusunda yürütülen kontrollü restorasyon olduğuna dikkat çekildi.
Açılacak ki bu millete iyilik ve
2023'te başlayan restorasyonun ikinci aşaması Ayasofya'nın deprem güvenliğine odaklanıyor. Ana kubbenin kurşun kaplamaları yenilenirken iç mozaiklerin korunması için geçici çelik konstrüksiyon kuruldu. İç makineleri ve çelik malzemeler tarihi zemine zarar vermemesi için özel platform üzerinden taşınıyor. Zemin metrekare başına 30 ton taşıyacak şekilde güvence altına alındı. En büyük aracın ağırlığının zemine etkisi ise yalnızca 6 ton. Batı avlusundan harime kadar prekastlar, ahşap elemanlar ve çelik platformlar yerleştirilerek mermerler korunuyor. İş makineleri için çok katmanlı geçici döşeme ve duman emici sistemler kullanılıyor.
Üstad işte bu manayı
Yetkililer tüm restorasyon süreçlerinin uluslararası koruma standartları ve bilimsel raporlarla yürütüldüğünü vurguladı. Ayasofya tarihi yapısına hiçbir zarar verilmediği belirtildi.